İstanbul Teknik Üniversitesi Maden Fakültesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü Erenler Dağakça Başköy Havzası'ndaki mermer madeninin ekonomik rezerv değeri tespiti için 10 aydır devam eden çalışmalarını tamamladı. Bölgede 900 milyon tona yakın ekonomik mermer madeni rezervi tespit edilmiştir. Rezervin totali bugünkü ortalama satış fiyatıyla hesaplandığında 105 milyar dolara yakın bir değer etmektedir. Bu ülke ekonomimiz için çok sevindirici bir haberdir. 2023 yılı maden ihracatı hedefimiz 15 milyar dolar. Bu rakamın 7 milyar doları mermer ihracatı olarak hedefleniyor. Ülkemizde 2100 adet mermer ocağı işletmesi, 1600'e yakın mermer fabrikamız vardır. Sektör çalışan sayısı 250 bindir. 2023 yılı mermer sektörü istihdam hedefi 800 bin kişidir.